Niye buradayız bugün?
Evet, Sayın Kaymakamım, değerli protokol üyelerimiz, değerli misafirler, Akşehir Turizm Lisesi'nin yiyecek içecek hizmetleri bölümünü açılış, mutfağın açılış bölümü için buradayız. Okulumuz Sayın Kaymakamımızın da girişimiyle bize verdiği talimatıyla 2024 yılının Nisan ayında onayı geldi ve 2024 yılının Haziran ayında ilk öğrenci alımına başladı. Geçen yıl alındı. Okulumuzda iki tane bölüm var. Yiyecek ve içecek hizmetleri bölümü, diğer bölümde seyahat ve konaklama. Yiyecek ve içecek hizmetleri bölümünde 45 öğrencimiz, seyahat ve konaklamada 25 öğrenci olmak üzere toplam 70 öğrencimiz var. Sadece geçen yıl aldı 9. sınıf hepsi Sayın Kaymakamım. 10. sınıftan itibaren bu okulumuz tanındıkça daha da bu sayının artacağını düşünüyoruz. Öğrencilerimiz 10. sınıfın Mayıs ayından itibaren çeşitli otellerde, öğretmen evlerinde, çeşitli kamu kurumlarında staja da çıkacaklar. Bugün bu mutfağı bakanlığımızın girişimleri nedeniyle, girişimlerimiz sonucunda bakanlığımız açtı. Çok da önemli bir mutfak, yani göreceksiniz, hizmet olacak. Çocuklar orada yeteneklerini geliştirecek. Ben tekrar Sayın Kaymakamımıza bu öncülük ettiği için teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için hepinize de saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Buyurun Sayın Kaymakam. Hayırlı olsun.
Şöyle güzel Sanatlar Lisesi ve Turizm Otelcilik Lisesi önemli. Çünkü bölgeye hitap ediyor. Yani sadece Akşehir'e değil, çevre yerleşim yerlerinde barınan ve oralarda ikamet eden öğrencilerimizin de hizmet alabileceği bir eğitim öğretim kurumu. Hem turizm otelcilik hem de Güzel Sanatlar Lisesi. Dolayısıyla bu iki okulumuz aslında Akşehir'imizin göz bebeği. Yeni açıldılar ama çok fazla bir talep var. Bu talebin yıllar içerisinde tanınırlıkları arttıkça daha da artacağını düşünüyoruz. Turizm otelcilikte iki bölüm yanı sıra inşallah gelecek yıl bir bölüm daha açacağız. Rehberlik bölümü şeklinde, turizm rehberliği şeklinde bir bölüm de açılması için çalışmalarımız devam ediyor. Turizm otelciliğin şöyle bir şey var. İşte gastronomi önemli bir gençler arasında çok önemli bir bölüm. Gastronomi okuyacak, lisans düzeyinde gastronomi okuyacaklar özellikle bu bölümleri tercih ediyorlar. Turizm otelcilikteki yiyecek içecek bölümlerini tercih ediyorlar. Bu anlamda da çocuklarımızın geleceğinin kurtulması açısından da önemli.
Ayrıca bir önemi daha var. Bu bugün açacağımız mutfak dışarıya da hizmet verebilir. Yani dışarıdaki pastanelerde satılacak ürünlerin de üretim yeri olarak hem hijyenik ortamda hem de standartları belli bir şekilde üretimini de yapabilir. Bu özel sektörle okul işbirliğini de arttıracak bir unsurdur. Bunun örnekleri var. İstanbul'da ciro yapan turizm otelcilik okullarımız var. Bu hem çocuklarımıza bir gelir kaynağı oluyor, hem okula bir gelir kaynağı oluyor, hem de özel sektörün hijyenik ve standartları belirlenmiş ürün almalarını da sağlamış oluyor. Bu mutfak bu anlamda da bir üretim merkezi aslında. Açtığımız yer bir eğitim yeri ama aynı zamanda bir üretim merkezi olacak. Ben bu vesileyle ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buyurunuz. Hayırlı olsun.
Başkancığım, adliyeyi çok mal satarız yakında.
Evet. Adliye.
Nasıl olur?
Burada bir örnek çalışma var. Cupcake.
Kızarttığımız ürünleri fritözde burada kızartıyoruz.
Evet.
Temizlik açısından sürekli değiştirmesini, her şeyini yapıyoruz.
İş yeri güvenliği açısından da kontrolleri yapmak lazım.
Aynen. Kesinlikle.
Tamam mı?
Onun için.